Evet arkadaşlar, herkese Hampar Usta'dan e, merhaba. E, HamparUsta ve e, çıraklarının yapacağı bugünkü e, işlemimiz İskorpit çorbası. Hızlıca gösteriyorum. İskorpitimiz ve kullanacağımız malzemeler. Zeytinyağı, un, karabiber, kırmızı biber, tereyağı, tuz, havuç, e, dereotu, yeşillik. Birazdan işlemlerimize başlayacağız. Bu arada ekmeğimiz de e, olmak üzere, onu da ayrıca ekmeğimizde yapacağız. Başlıyoruz. İlk aşamada en önemli kısım tabii ki e, iskorpitin e, çorbalık hale getirilmesi. Dolayısıyla burası zor bir süreç. Balığı bir bütün olarak her şekilde temizlenmiş halde, ama karnı temizlenmiş halde tencerenin içine koyduk. Bir miktar tuz, e, yarım limon suyu, ben biraz mandalina da ekledim. Sirke koyarak şimdi bir beş dakika kadar balığı haşlayacağız. Daha sonra derilerini ve kılçıklarını ayıklayarak etini ayıracağız. Suyunu atmayacağız. Suyunu çorbada kullanıyoruz. İşin en önemli kısmı burası. Ee, yaklaşık on on beş dakikadır kaynamış olan orta boydaki on dakika diyelim e, iskorpiti ayıklamaya başladık. Burada görmüş olduğunuz sadece kafa ve kanatlar ve ondan çıkan, sadece kafa ve kanatlardan çıkan et parçaları gayet başarılı. Ee, daha henüz vücudu e, şimdi geliyorum. Devam ediyorum ama bu kısmı göstermek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi artık e, işin e, pişirme faslına geldik. E, tereyağı ve zeytinyağı koydum. Üzerine e, soğanları ve sarımsakları, ondan sonra havuç ve e, biberleri ekledim. Şimdi e, bundan sonra artık bu görmüş olduğunuz temizlenmiş balığımız, patateslerimiz ve evde ne bulunuyorsa artık e, domates, e, ben kereviz yaprağı, dereotu ve e, maydanoz da kullanacağım. Ekleyerek e, birazdan patatesleri koyacağım üzerine. Patatesleri koyduktan sonra da evet, gördüğünüz gibi patatesleri ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Hemen e, ayırmış olduğumuz balık suyumuz burada. Ondan bir bardak aldık. Bardağa ekledik. Birazdan etler de girdikten sonra balık etleri ve balık suyunu da ekledikten sonra üzerine çorbamız yavaş yavaş pişmeye başlayacak ve olacak aslında bakarsanız. En son artık finalde birlikte tadına bakacağız. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız artık yavaş yavaş pişmek üzere, kaynıyor. Birazdan finali yapacağız. Bir taraftan da ekmeğimizi de fırına attık.
Olay budur. Evet arkadaşlar ve geldik finale. Çorbamız pişti. Malzemelerini koyduk ve şimdi tadımına bakıyoruz. Tabii şunu da gösterelim burada. Ekmeğimiz de oldu. Afiyet olsun.